Her videomda olduğu gibi bu videoda da tam tamına beş yüz Robux'luk çekiliş vardır. Yapmanız gerekenler çok basit. Videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri tüm şeklinde açtıktan sonra bu şekilde yorum atmak arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tuna ve bugün sizlerle beraber Roblox Jailbreak'te her gün biliyorsunuz ki yeni bir güncelleme geliyor. Bugünkü güncellememiz, yani üçüncü güncellememiz Model üçe, e, Tesla'ya yeni bir e, görünüm gelmiş galiba. Tam olarak ben de çözemedim ama sizlerle beraber, beraber girip bakacağız abi. E, hemen sizi bekletmeden oynaya basalım. E, ve Roblox Jailbreak'e girelim. Bakacağız abi. Ben şöyle tahmin ediyorum. Yüksek ihtimalle kameranın bakış açısı değişmiş olabilir veya görünüşü değişmiş olabilir. Hemen açalım. <laughs> Evet. Buradan bir polis olalım daha hızlı bakabilmek için. Ee, şimdi Tesla'nın oraya gidelim. Ya da direkt bir saniye şöyle. Arkadaşlar demiştiniz ki ben yorumlarınızı okuduğum için ee, biliyorum. C'ye bastığın zaman demiştiniz, e, F P S kamera açısına geçiyor. Kamera açısı değişiyor. İçten görünüm oluyor demiştiniz. Ona bir bakmak istiyorum ben. Bastım ve o değişik oldu. Camlar biraz yeşil olduğu için, e, biraz sıkıntı oldu ama, e, güzel yani, hoşuma gitti. Direksiyon dönse daha da güzel olabilirmiş. Bir de benim ellerim böyle kutu gibi olduğu için yani o biraz şey oluyor. E, değişik oluyor. Şimdi E, bir Model üçe gidelim abi. Bakalım. <clears throat> Model üç neredeydi? Bulamazsam direkt şey mobil garajdan çıkaracağım. Ben direkt bu arada, e, fark ettiyseniz abi bu araç yavaşlatılmış. Bu kadar yavaş değildi. Bakalım. Yok, bu araç bu kadar yavaş değildi. Siz de fark ettiyseniz yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Yoksa sadece bende mi böyle? Ee, ben burada abi bir dakika, ben buradan Allah mobil garajdan e, Roadster'ı çıkartıyorum. Bu Model üçtü galiba. Ba- başka Model üç var mı bakalım. Şuradan Model üç var mı? Yok, o Model üç. Aa, bu mu Model üç? Bunu spamlayalım. Oo. Gerçekten değişik bir görünüm olmuş. Ee, böyle cam yok gibi olmuş. Ama hızına bakalım. Hızında nasıl bir değişiklik yapmışlar. Sanki daha hızlanmış. Ne diyorsunuz? Biraz e, gidişi değişmiş. Daha güzel olmuş gidişi. Ha, Model üç buradaydı doğru. on altı binlik Model üç burada. Ve aa, eski Model üç mü lan bu? Ha, Roadster bu, tamam.
Model üç bu şekilde olmuş. İçi gözüküyor, koltuklar var. dört kişilik. Ee, buraya bir tane çocuk sığar aslında ama neyse. Bakın E'ye bastım. Bu böyle, bir de V'ye basayım. Şöyle bir sürelim yani. Bakalım. Oyuna gerçekten farklı bir bakış açısı kazandırmış. Güzel olmuş. Bir de bunun içini modifiye edelim. Evet, gözlerimiz biraz kanadı şu anda. Ama yine de idare ediyor. Ya benim hoşuma gitti. Ee, sizin de düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Şu anda nereden gittiğimi hiç bilmiyorum. Ama umarım doğru... Lan ne oluyor? Şu anda gözüm galiba kanadı yani. Şu an kanıyor. Ne oluyor? Müzeye mi gidiyoruz şu anda? Ne oluyor? Aa, neredeyiz? O müzedeyiz. Buraya gelmişken bari. Dur bakayım. Arkasında da Sido mu yazıyor? Sido. Arkasında da vallahi Sido diye bir şey yazıyor. O zaman bir müzeye bakalım yani. Buraya gelmişken hop. Aa, bu bizdenmiş, tamam. Atlayalım. Allah, biraz ayağımız takıldı kırıldı ama. Yanına bindik. Aa, bir de yanına binerken C'ye basalım. Basamıyoruz. Ama yanında binerken şöyle yapabiliyoruz galiba. Aynen bu şekilde. Bir de bu şekilde sürmeyi deneyeceğim. Yok abi, bu şekilde hiç sürülmez. Ne oluyor şu anda? Hiçbir şey anlamıyorum. Ay, gördüm. Allah. Bu şekilde gidiyor, tamam. Güzelmiş ya. Ama burada suçlu var. Bir de bu yeni görünümlü araçlı bir suçlu yakalamayı deneyelim bakalım. Ne olacak? En son buradaydı. Hop, kaçabileceğini mi sandın diyecektim. Kaçtı harbiden. O zaman biz de oradan çıkarsa diye şöyle bir taktik yapıyoruz. Hop. Bu sefer çıkamayacak oradan. Onu, onu oraya sıkıştıralım artık. Bir de önden bakalım ne yapıyor şu anda. İki tane suçlu var. Bayağı bir suçlu var şu anda. Ee, ba- bakın bu adam da bizim yeni şeyden kullanıyor. Neyse. Şöyle gidelim. Yani arkası bence biraz e, kötü olmuş ama önü güzel olmuş. Yani değişik bir şey olmuş ya. Dediğim gibi yorumlar kısmında bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Lan. Ah, kaçtılar ya, çok fena. Bari aracını çalayım adamın. Ah, kilitlemiş. Neyse, kaçalım biz de buradan. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.